Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Age of History 2'de yeni bir seriye başlıyoruz. 1936 yılında Almanya ile Hitler'e bir suikast düzenleyerek yönetimi ele geçireceğiz ve bu yeni kurduğumuz yönetimle, devletle İkinci Dünya Savaşı'nda galip gelmeye çalışacağız. Şimdi hemen şu vergiler, bağlar, yatırımları bir ayarlayalım. Teknoloji puanımız az geliyor. Hemen şunları şöyle dağıtalım. Tamamdır. Şimdi bir event gelecek ve o eventle beraber Hitler'e karşı çıkacağız. Evet, o eventimiz geldi ve burada o Hitler'e karşı çık, burada da Hitler'e karşı çıkma yani. Biz burayı seçeceğiz ve bir iç savaş başladı gördüğünüz gibi. Şöyle. Şimdi bize bir 1250 kişilik ordular verdi. Hemen bunlarla beraber şu şeylere iç savaşı bir bitirelim. Hemen ordularımızla saldırıya devam. Zaten çok kolay oluyor bu iç savaşlar. Onun için çok fazla şey yapmaya gerek yok. Hemen şöyle saldırılarımızı devam ettirelim. Berlin sınırlarına şöyle gelmiş bulunuyoruz şu anda. Eğer bir sonraki tur saldırılarımız başarılı olursa Berlin'i ele geçireceğiz. Şöyle şu 300 kişilik orduyla Berlin'e saldırmayayım şimdi. Orada ordu falan tutabilir, o yüzden şey yapmayalım. Tamamdır, güzel, saldırılarımız başarılı oldu. Şöyle, şimdi Berlin'e bir şuradaki ordumuzla da beraber, bir şuradaki ordumuzla da beraber şöyle bir 700-800 kişilik bir orduyla saldırı yapalım bakalım başarılı olacak mı ve başarılı oldu, güzel. Hemen şu geri kalan Alman topraklarını da halledelim ve buradaki toprakları da ele geçirdik. Şimdi liman inşa edip şuradaki şeylere saldıralım diyeceğiz ama liman inşa etmek için 0.25'lik bir teknoloji gerekiyor. O teknoloji de şu an yok. Bir de zaten en başta para lazım. Ordularımızı sileceğiz. Ama para teknoloji puanımız düşük olduğu için liman basamayacağız. Onun için hiç orduları şey yapmaya gerek yok. Bir eventle beraber buradaki şeyleri alacağız tekrardan. Sadece şimdi birazcık beklememiz lazım. Birkaç. Evet, gördüğünüz gibi bu eventle beraber o toprakları da kendimize bağladık. Gerçekten güzel. Buraya nereye kolonize ettik bize? Her neyse. Tamamdır. Şu an gerçekten iyi oldu ve her toprağa bir 5000 ekonomi verdi. Şöyle bir gösterelim. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı, yani gerçekten çok güçlü bir devlet olduk. Bütün topraklarımızda 5000'den fazla bir ekonomimiz var gerçekten. Şimdi şu asimilasyon işlemlerini ben bir başlatayım. Şuradakiler olmamışlar. Bunları başlatayım, kaldığımız yerden devam edelim. Asimilasyon işlemlerimizin tamamını başlattım. Şuradaki toprakları da ta başlatılmamış ama onlar da kalsın artık, o kadar şey değil. Evet, bir event geldi ve bizim bu serideki amacımız zaten Hitler'e karşı çıkmak, Hitler'in gittiği yoldan gitmemek. Yani Fransa ve İngiltere ile ilişkilerimizi iyi tutacağız. Onun için bu eventi seçiyoruz ve Weimar Cumhuriyeti oldu. Tamamdır. Ve ismimizi de şöyle düzelttik.
Şimdi dediğimiz gibi paramızı birazcık biriktirip yatırımlar yapacağız. Bu bölüm yine savaşlarla pek olmaz ama eğer bize bir savaş ilan eden olursa da onu da affetmeyiz, topraklarını eline geçiririz. Ama dediğimiz gibi bu bölümde eğer bize bir savaş ilanı olmazsa yatırımlarla geçecek bir bölüm olur. Teknolojik yatırımlara başlatalım şöyle. Teknoloji haritasını da açalım ki 0.44, 0.45. Evet, bir event daha geldi. Bu eventle beraber de ülkemizin ekonomisi daha da çok gelişiyor. Şu anda zaten ekonomimiz bayağı bir yüksek. Gerçekten çok güçlü olduk ya. 0.80 olmadı ama 0.72 oldu. Bu da gerçekten oyunun başlarına göre güzel bir sayı. Şu anda en yakın rakibimiz 0.50 yani. O da yavaş yavaş gelişiyor ama bize yetişmesi gerçekten çok zor olacak. Şimdi gelen teknoloji puanlarımızı merak ediyorum. Acaba kaç tane geldi? 50 tane gelmiş. Şimdi bu 50 tane teknoloji puanımızı şöyle bir bölüştürelim. Gelirimiz de bu arada 14.000'e kadar çıktı ve İtalya Fransa'ya daldı. İtalya Fransa'ya daldı. Biz bu seride yani normalde Almanya İtalya'nın yanındaydı. Ama bu seride biz İtalya'ya düşman olacağız. Çünkü Fransa ile beraber yani onlarla İkinci Dünya Savaşı'nda şey yapacağız. Hatta İkinci Dünya Savaşı'nda belki müttefik bile olabiliriz. Şimdi orada paramızı birazcık biriktirelim. Bakalım şöyle İtalya'nın ekonomisi kaç? 131.000. Birazcık şöyle bir 50.000 ordu bassak herhalde yeterli olur. Zaten Fransa ile beraber savaşacağımız için çok sıkıntı olmaz. Hatta Fransa ile direkt müttefik mi olsak ya? Birazcık bekleyelim. Birazcık bekleyelim ya. Çok hemen aceleci davranmayalım ama ordularımızı basıp şu İtalya savaşına bence geçelim. Hemen şu Almanya'nın güney topraklarından ordularımızı basalım. Şöyle. Bu kadarlık bir ordu bastık. Şu orduları bir toplayalım bakalım kaç bin kişilik ordu basmışız. Evet, şu anda 40.000 kişilik ordumuz İtalya seferi için hazır ve Fransa'dan askeri erişim izni alarak ya da Fransa'dan askeri erişim izni değil de şöyle arkadan çıkartma atalım. Ülkede liman yok. Dur. Şöyle limanlarımızı inşa edelim de ilerleyen zamanlarda lazım olur. Şöyle her bir sırada. Tamamdır. Şu kadarlık bir liman inşaatı yeterlidir. Şuraya da bir şöyle İtalya savaşımızı ilan edelim o zaman. Şuraya kaç? Bir 2000 kişilik ordu yeterli olacaktır. Geri kalan 38.000'in 15.000'i buradan çıksın. Başkent Roma'ya girsin. Evet, bir event daha geldi. Ekonomimizi güçlendiriyor ve de ülkemizin topraklarından gelişme seviyesini arttırıyor. Şu anda bence ekonomiye ihtiyacımız yok. O yüzden şu seçeneği seçelim. Çünkü topraklarımızın gelişme seviyesini arttıralım.
Evet, ordularımız geldi ve Sassari'ye attığımız çıkartma başarılı olacak mı bakalım. Sicilya attığımız çıkartma da başarılı oldu. Çok güzel. Hemen şöyle Sicilya üzerinden saldırılarımıza devam edelim. Roma'ya attığımız çıkartma da başarılı oldu. Gerçekten İtalya bizi hiç zorlamadı diyebiliriz ama daha bir şey belli değil. Çünkü sadece çıkartmalarımız başarılı oldu. İtalya şu an bizi zorlayabilir ama ben çok zorlayacağını düşünmüyorum. Fransa da çünkü itmeye başlamış onu. Tamamdır. Yani Fransa biz olmasak bu savaşı büyük ihtimal bitiremeyecekti. Yani çok eşit gidiyordu savaş çünkü ikisi de eşit ekonomilere sahipti. Bu savaşa büyük birisinin el atması lazımdı. O büyük birisi de biziz. Görüyorsunuz İtalya'yı hiç orduları yok. Böyle çok çok az. 20 kişilik ordularla, ordu bile değil, birliklerle bizi tutmaya çalışıyor bu 1000 kişilik ordularımızı. Bu arada bu telifli olabilir. Şöyle yapalım. Heh. Çok güzel saldırılarımız başarılı oldu. Kuzey İtalya'da saldırılarımızı devam ettirelim. Bu toprakları Fransa ile bölüşebiliriz ya da bütün topraklarını bize alabiliriz. Şu an Fransa ile müttefik olmadığımız için Barış Antlaşması'nda aynı anda bulunmuyoruz yani. Onun için o toprakları veremeyiz. Bence bütün topraklarını alalım. Çünkü güçlenmemiz lazım. Daha fazla güçlenmemiz lazım. Bu arada Fransa Libya'yı eline geçirmiş. Tamam. Biz de şu Etiyopya'yı elimize geçirelim. Çok sıkıntı değil. Hemen şu ekran kayması hızlı yapacağız ama. Şuradaki ordumuz da gelsin. Etiyopya'dan da saldırılarımızı şöyle devam ettirelim. Şöyle birazcık da geride ordu bırakalım çünkü 41 kişilik bir ordu getiriyor. Bakalım o orduyla ne yapacak. Şöyle saldırılara devam. Çok güzel. Etiyopya'da da bizi tutamıyor. Şu Etiyopya'nın kuzeyinde bizi bir zorlamaya başladı. Şöyle bir şey yapalım. Eğer önlem almazsak İtalya Etiyopya'yı tekrardan kurtaracak. Güzel. Saldırılarımız da başarılı oldu. İtalya'nın Fransa'dan işgal ettiği toprağı da şöyle. Eğer bu tür saldırılarımız başarılı olursa kurtaracağız ve kurtardık. O toprak birkaç tur sonra Fransa'ya gidecektir. Hala bu adamların toprakları bitmemiş. Nerede toprak? Ha şu mu? Yok, 7 tane daha toprağı var. Libya'yı tekrardan kurtarmış. Fransa ne yapıyorsun sen ya? Orayı nasıl tutamıyorsun Libya'yı? Hani neyse. Tamam, şu anda kurtaracak gibi. Oğlum şuradaki 3000 orduyu hareket ettirsene.
İtalya'ya şu Libya'dan atı versene Fransa'ya. Ha. Şurada güç bin orduyu hareket et. Yani bu arada bir şey geldi. Tamamdır. Yine de topraklarımızın gelişme seviyesini arttırıyor. Güzel bir event. İtalya şu anda nasıl direniyor ya Libya'da? Hadi be Fransa. Ya sen yapamayacaksın herhalde ya. İlla biz mi el atacağız? İlla biz el atacağız. Ver şuraya. Çık toprağa. Heh. Ordumuzu gönderdik. Şimdi biz geldik. Saldırıları başlatır diyecektim. Öyle de yaptım. Tamamdır. İtalya'nın %100'lük bir İtalya Savaşı'nı %100'lük bir savaş skoruyla tamamladık. Fransa aldığı, işgal ettiği toprakların tamamını aldı. Biz de herhalde alabiliriz diye düşünüyorum. Alamıyoruz. Sıkıntı değil. O zaman şöyle İtalya topraklarını alalım. Güzel, İtalya topraklarının tamamını alabiliyoruz. Şöyle Etiyopya'nın da bugünkü Somali topraklarını şöyle elimize geçirelim. Tamamdır. Şöyle bir barış antlaşması iyi aslında, ya da şu toprakları değil de şuraları mı alsak? Bence böyle yapalım ya. Böyle daha iyi oldu. Burayı değil de şuraya al. Bir de şuraya al. Tamam. Şöyle bir barış antlaşması yapalım bakalım. İtalya'nın şu anda sadece Etiyopya'da toprakları var. Şu anda İtalya Afrika devleti haline gelmiş durumda. Bu arada bize Türkiye bir savaş ilanında bulmuş. Yani biz serinin başında ne dedik? Eğer bize bir savaş ilanında bulunurlarsa affetmeyeceğiz, bütün topraklarını ele geçireceğiz dedik. Ama Türkiye'de şimdi çok şey ya. Türkiye alırsak Sovyet'le cephemiz olacak Kafkaslar'da. Ya da Yunanistan topraklarını alıp Türkiye'yi vasalımız yapabiliriz. Şöyle İstanbul civarlarını da alıp Türkiye'yi vasalımız yapabiliriz aslında. Ya da Fransa ile aramızda bölüşebiliriz. Birleşik Krallık'ta da bölüşebiliriz. Birleşik Krallık aslında bizde değil ya. Fransa şu anda Birleşik Krallık'tan da güçlü. Aslında Fransa ile biz beraber hareket edebiliriz. Aynen. Şöyle hatta Fransa ile müttefik mi olsak? Her neyse ya, bir sonraki bölümde konuşuruz onları, artık bu bölümde fazla uzamasın. Bu bölümümüz bu kadar da gerçekten güzel bir seri olacak gibi gözüküyor. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.